Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sarma kadayıf yapacağız. Malzemelerim: 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, kadayıf, baklavalık yufka 4 tane. 3,5 su bardağı su, çeyrek limon. Ocağa alıyoruz. Kaynadıktan 5 dakika sonra altını kapatıp ılımaya bırakıyoruz. Evet, şimdi yufkaları çift katlı yaptık. Şöyle kadayıfı seriyoruz üstüne. Ve cevizimizi gezdiriyoruz. Kadayıfı yoğun sevenler daha çok koyabilir. Ben az koydum. Ve sarıyoruz. Çok sıkmamak kaydıyla rulo yapıyorum. İkinci rulomu da aynı şekilde. Bu arada kadayıfı ben bayağı olmuştu alalı. Buzlukta saklıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Elinizin altında olsun. Bir yandan çayım kaynıyor. Çayın yanına yetiştireceğim. Gayet basit bir tatlı ama bir o kadar da lezzetli. Yine aynı rulo yapıyoruz. Yaptığımız ruloları kesiyoruz. Tepsimize diziyoruz. Yağım da eriyor. Üstüne gezdireceğiz.
Şimdi yufkaların üstüne içine gelecek şekilde yağ döküyorum. Erittiğim tereyağı ve sıvı yağ karışımını. Evet, yağımı gezdirdim tatlıların üstüne. Şimdi fırına gönderiyorum. 190 derece. Her fırına göre değişir pişme ayarı, vakti. Kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, tatlımız pişti. Şimdi şerbetini veriyoruz. Biraz dinlendirdim. İlk sıcağı çıktı. İsteğe bağlı süsleyebilirsiniz. Çıtır çıtır oldu. Antep fıstığı ve Hindistan cevizi yaptım ben. Arkadaşlar bu arada ben az yaptım. İsteyen ikili yufka olarak arttırabilir. Kalmasını istemiyorum. Bu bize 2 gün yeter. Afiyet olsun deneyenlere. Mutlu kalın, huzurla kalın. Önce şerbetimizi yapalım. 3 su bardağı şeker.